Merhabalar arkadaşlar. Bugün size Azra ile beraber yeni videomuzda Cingöz Nine oyununu oynayacağız. Arkaya hazırladık. Merhabalar de Azra, sen de arkada.
Merhabalar arkadaşlar, ben de merhaba demek istedim.
Evet, bu oyunun amacı şöyle gösterelim Azra arkadaşlarımıza. Yukarıdaki düğmesine basıyoruz. Ninemizin gözlerine ne gelirse onu buradaki dokuz tane seçenekten hangimiz hızlı kaparsa o kazanıyor ve buradan kurabiye kazanıyoruz.
Evet.
Dilerseniz oyunumuza geçelim. Ne dersin Azra? Başlayalım mı?
Evet.
Hadi o zaman sen bas bakalım butona.
Butona basıyorum. Vay canına.
Nerede, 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 nerede? Nerede, nerede?
Bu ne?
Azra kazandı. Şimdi arkasını çeviriyor Azra.
Üç tane kurabiye.
Burada gördüğü gibi üç tane kurabiye kazandı bundan. Evet Azra.
Üç tane kurabiyem oldu arkadaşlar.
Azra aldı üç kurabiyesini. Şimdi ben basıyorum.
Ah. Nerede nerede buldum?
Yine Azra kazandı ve iki kurabiye daha şurada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki yazıyor.
<laughs> Bir, iki.
Al bakalım iki kurabiyeni. Sıra sende, basma sırası Azra.
Basıyorum arkadaşlar. Ya!
Ben aldım. Bana bir kurabiye.
Bir tane.
Bir kurabiye çıktı arkadaşlar.
<laughs>
Basıyorum.
Bu da.
Anda Azra aldı.
Şimdi ben basıyorum arkadaşlar.
Kaç kurabiyeymiş arkadaşlar?
Üç, bir, bir, iki, üç.
üç. Kurabiye bırakmadı Azra bana. Bas Azra, sen bas bu sefer. Önümüzden.
Wow. <laughs>
Ben aldım. Bana da sürekli bir bir çıkıyor arkadaşlar. Şimdi Azra'da sıra. Aynısı çıktı, o bendeydi zaten.
Evet arkadaşlar.
O da yok.
Evet, o da bana çıkmış arkadaşlar. O da bana çıkmış.
O da yok.
Sürekli aynısı geliyor arkadaşlar. Aa, bu.
O da Azra. Azra'ya yine üç çıktı arkadaşlar. üç tanesi daha kurabiyesini veriyorum.
Babam.
Zaten bu oyunu kazanma şansım kalmadı. Çünkü bütün kurabiyeleri Azra kazandı.
Aa,
O da yok.
yine geldi. Aa,
O da yok. Ben daha önce kazanmıştım. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
aa, buldum. <laughs>
<laughs> Önce Azra elini koydu. Ve bir kurabiye daha kazandı. İki seçeneğimiz kaldı arkadaşlar.
Aa.
O da yok.
Oh.
Yok.
<laughs>
Bir anda elim gitti ama. Hadi iki tane daha. Ve zaten oynamamıza gerek kalmadı arkadaşlar. Azra bu oyunun galibi oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
İkinci tura geliyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Tekrar merhabalar arkadaşlar. Cingöz Nine oyununun ikinci turuna başlayacağız Azra ile beraber. İlk turu Azra kazanmıştı. Şimdi ikinci tura geçiyoruz arkadaşlar. Evet Azra, sen yendiğin için sen başla tekrar. Evet.
Hadi.
Ben aldım.
<laughs> Ya.
İki. İki kurabiye kazandım. Evet. Azra aldı.
Üç tane.
Üç kurabiyeni al Azra.
Bir. Canım kurabiye çekti arkadaşlar.
Azra'cığım biraz daha kenara gidelim ki arkadaşlarımız ekranı görsün.
Tamam. Ben basayım.
Şöyle bas.
<laughs>
Azra aldı yine. Azra son anda elini koydu. Bir kurabiye.
Elimdeydi arkadaşlar. Ay.
Hayır, hayır, hayır. Evet, yine Azra aldı. Çok seri ve üç kurabiye. Üç kurabiye.
Üç, üç.
Sıra bende. İnşallah ben kazanırım bir tane kurabiye. Evet. Ve bir kurabiye alıyorum şu karta. Şurada bir yazıyor arkadaşlar. Toplamda daha üç kurabiyem oldu. Evet, bas Azra.
Başlıyorum. Oh. Ay. Ay.
Hayır, o çıkmış. Bir daha devam ediyoruz. O da yok.
O da çıkmış.
Devam ediyorum. Hadi. Bir kurabiye daha kazandı Azra.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar bu oyunu da hızlı bir şekilde kaybetmeye doğru gidiyorum. Bakıyoruz. Bak. Azra yine aldı ve üç kurabiye. Bu oyunda biraz zayıfım arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Üç. Evet.
Basıyorum Azra. İki seçenek kaldı.
Bye.
Hayır.
Hayır.
Hayır. Bekliyorum. Heyecanla. Ya <laughs> gördüğünüz gibi Azra bunda da iki kurabiye daha kazandı. Ve zaten ortada benim alabileceğim kurabiye sayısı az olduğu için bu oyunu tekrar kaybettim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Çok teşekkür ederim. Bu kanal
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.